Arkadaşlar merhaba, üç Random YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu YouTube videosu mu?
Evet.
Bu nasıl bir mevzu?
<laughs> Oğlum her videoda birisi habersiz olur mu ya, yeter artık.
Bu spontane gelişmiş bir video kardeşim.
Arkadaşlar şimdi bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Her seferinde bu sorular geliyor. Reels videolarımız çok tuttuğu için muhakkak merak ediliyor. Nasıl çekiyoruz, ne yapıyoruz? Şimdi size en başından sonuna kadar birkaç Reels videosu çekeceğiz. Bu çekim aşamalarını nasıl yapıyoruz? Nasıl karar veriyoruz? Nasıl ayarlıyoruz? Nasıl kurguluyoruz? Bunu yapacağız. O yüzden şimdi birkaç fikir var. İsmail elinde o fikirleri bize söyleyecek. Biz de ona göre karar vereceğiz. Siz de bunları izleyeceksiniz. Buradan sonrası özgürce işte ne, neydi lan? İzlemek. Ben izlemek sorry.
Abi bir tane
<laughs> Konuşamadım.
A bir Türkçesi var Samet'in, haberiniz olsun.
Abi bir şey soracağım. Ben burada fikir belirtebilir miyim? Yine köle miyim videoda?
Belirt belirt. Köle ne oğlum, estağfurullah amına koyayım.
<laughs> Şaka yapıyorum amına.
Öyle şey, öyle şey.
Videolarımızı ilk önce bir hafta içerisinde, yani altı gün boyunca herkes düşünüyor, yazıyor. Beraber birleşip video çekeceğimiz gün birbirimize söylüyoruz aynen bu şekilde. Uygun olursa yapıyoruz ya da fikrini değiştiriyoruz. Yani fikri alıp içerisini değiştiriyoruz daha doğrusu. Videomuz bu şekilde devam ediyor.
Birçok fikir oluyor. Beğendiğimiz oluyor, beğenme elediklerimiz oluyor.
Aynen.
Beğenmediğimiz durumlarda da mesela atıyorum düzeltilebilir bir şeyse dursun bu, sonra üzerine oynarız diyoruz. Hiç beğenmesek de onu orada yatırıp bir, birden.
Kıyafet, kombin, ortalık, şu bu dağınık oluyor mesela. Hani dağınık olduğu zamanlar oluyor.
Ortalık şöyle.
Evet, şu an bir video çektik, o yüzden böyle.
En zor kısmı arkadaşlar, videoyu yaparken videonun içinde o videoyu kurgulamak çok zor.
Bence şekilden şekle girmek daha zor. Kılıktan kılığa.
Evet, bundan bahsediyorum ben.
Şöyle bence kurgulama kısmı en keyif aldığımız yerlerden bir tanesi. Çünkü, çünkü oturup şunu düşünebiliyoruz. Abi burada şunu koyalım, burada bunu koyalım gibi bunu düşünebiliyoruz. Bu bence en keyifli kısımlardan bir tanesi.
Bazen hiç kurgulamaya gerek kalmıyor. Doğaçlama falan da oluyor. Yani hiç doğaçlama oluyor.
Evet.
Çok değişmiş oluyor. Anlattığımızdan daha farklı bir şey çıkıyor biliyor.
Mesela arkadaşlar İsmail'in şöyle bir huyu var. Abi İsmail'e şunu yap deyince yapamıyor. Bak bu gerçekten bir özellik. Bunu biz bunu sana söylüyoruz. Bu bir özellik. Ama İsmail bunu yaparken ne yapıyorsan yap diyorum ya, o video oluyor.
İsmail'de tam bir şey var çünkü Anadolu komikliği. Ne yapıyorsun lan?
Bırakın lan beni ibneler.
Samet'i biraz gıcık etmek istiyorum.
Kanka ya gerçekten ya. Uf, abi yapmayın şunu. Vallahi ya. Yemin ediyorum en sevmediğim şey ya.
Arkadaşlar Samet e, kolanın gazının kaçmasından nefret ediyor ve kolayı gerçekten vatan savunur gibi savun.
Ya abi şu kola.
Ses, volüm, volüm art.
Evet, sağ olun.
Kolayı neden sallarsın? Ben mübarek kardeşim.
Volüm arttı.
Şu kolayı neden sallarsın şu kolayı?
Seçimden sonra altılı masada son durum. Ee, altı yedi kişi olacak or- ortalama bu videoda. Ee, oradan Kemal Kılıçdaroğlu taklidi yaparak biri gelecek. İşte içeri girecek. Herkes burada dizili.
Uf, bu espri olmayacak gibi ya. Sıktı artık çünkü altına masa esprisi. Sıkmadım kanka. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum seçimden sonra altılı masa.
Dinliyorum sizi.
Ha?
Gördün mü? Gerçekten oluşan ortam bu işte bizde. Tam Reels çekeceğiz. Biri ya telefonla oynar, biri fikirbaz, diğeri dinlemez. Bizim hep böyle.
Kardeşim telefonla oynamıyorum. Bak burada benim Reels kısımlarım var. Onları kontrol ediyorum.
Yalan şimdi girdi.
Reels. Hayır be.
Tamam tamam inandım, inandım, inandım.
Ben seçimde seçimden sonra altılı masa videosu diyorum. Yani gelecek işte atıyorum buna şamar vuracağım. Örnek veriyorum buna tekme atacağım.
Oğlum şimdi neden vuruyorsun?
Ama herkese vuracağım. Gelecek ona durmadan ona vuracağım.
Kanka tamam mı?
Senin yüzünden kaybettik diyecek.
Genel merkezde sinirli sinirli yürüyeceğim. Vuracağım böyle herkese sıra sıra.
Arkadaş
Duydum aydınlık olması lazım.
Aynen.
göbeller şimdik buradaki bu bu boş ver.
Göbeller ne demek kanka? Bir açıklar mısın?
Çocuklar.
Guys.
Samet tamam bak videoyu içindeymiş gibi anlatıyorum şu an. Samet haftanın altı günü piçlik peşinde karı kız.
Nereden biliyorsun öyle şeyler yaptığını?
Ama cuma günü gelince az önce ne dedi videoda? Ben bir namaz kılayım da geleyim dedi. İmana geliyor.
Bunun, bunun karıyla kıza neden birleşir? Mesela karı kızın olması insan hayatında
Haftanın altı günü her boku yiyen insan cuma günü gelince imana gelip post şey paylaşıyor.
bu şey gibi on bir ay yiyip
Cuma videosu paylaşıyor.
yo yo şş.
Vietnam Flash.
Bunu da bunu da o o Vietnam bana atın da arkalara koyak, ben bilmiyorum. Bunu da kurgulayabiliriz.
Tamam.
<laughs> Ya dur.
<laughs> Çok komik söylemedim. O anı ben bilmiyorum, bana da söyleyin.
<laughs> Bir şey dedim. Bu Vietnam'da söyleyin ama. <laughs> Kanka bunu da kurgulayabiliriz ama kostümümüz yok ya. Kolanın a**ına koydun, içemiyorum şimdi. otuz beş lira para verdim ben şuna ya. İnşaat işçisine kolay gelsin diyebilir misin? Bu saatten sonra diyemezsin çünkü kola gelmiyor.
Daha
Kola gelmiyor, kafayı yiyeceğim. otuz beş lira olmuş abi.
bir kol al gel diyordu. Artık kolu da aldırmıyor.
Sen de şey de kolay gelsin baba de. Yok kola yok ki.
Sağ kola mı sol kola mı?
Şimdi Reels videoları çekerken en çok dikkat ettiğimiz şey genelde açılar oluyor. Bunun için iki kişi oynuyor, bir kişi çekiyor. O dış göz olarak bu kamera, yani şu an bizi gördüğünüz şey dış göz. Şu an evde siz varmışsınız gibi olacak. Ve bu videoları bu şekilde çekeceğiz.
K K'yım.
Kemal Kılıçdaroğlu musun? Evet, kostüm olayı işte. Bu kostüm olayı çok bekletiyor bizi.
Oğlum bari içine gömlek giyeydim bir de ya.
Ya beyaz işte, bir şey olmaz ya.
Yok yok bir şey olmaz. Tamam sen kalkarsın, ben de giyeyim. Ben de bordo mu giyeyim?
Pantolon verebilirim
Sen giy.
Ali Babacan.
istiyorsan.
Takım giy.
Yok yok. Takım giyip ne yapacağım abi?
Ya takım değil, gömleğini giy. Ey Türk gençliği, why so serious?
<laughs> Ya.
Altı altı göster. Bak bak görüyor musun değil mi?
Atatürk'ü Joker gibi çekmiş.
Bak böyle.
Acun abim de böyle dolaşıyor. Aşağısı hep şort. Allah Allah.
İki tane televizyon kanalın var mı kanka?
Yok.
O zaman s**tir git ağzına düzgün bir şey giy.
Bu, bu iyi mi?
Sen de onu giy istersen. O da olur gerçi.
Ay dağıtma.
Sen Ekrem İmamoğlu oluyorsun ama onu giyince.
Bu iyi mi?
Ben neyim? Bu şekilde Ali Babacan. <laughs> Bak. Bu arada şu an çektiğimiz videolar arasında en sevdiğiniz Reels videomuz hangisi?
Keep going on.
<laughs> Nereden buldun bunu?
Bak bak göstersene be bak. Göster bir dakika bir dakika. Lenslerini gösterir misin şu kameraya bak. Arkadaşlar yüz sekiz megapiksel kamera olduğu iddia ediliyor.
Abi öyle bir şey yok ya. Yok yok ya.
Sence Ozan?
O zaman yüz sekiz megapikselmiş o abi.
Var kanka, var var.
Ya oğlum <laughs> şey yapıyor arkada.
O da Androidçi ya.
Var var.
O da Androidçi ama şarkı. Gizli Androidçi.
Haydi söyle.
Yukarı doğru yavaşça ben çıkacağım. Benim olduğum yere kurguda K K yazacağız.
Kapı kolu açılıyor ya oğlum, onu diyorum ben.
Kapı kolu açılıyor ya. Kapı açılıyor, gergin an.
Tam şurayı kapat.
Genel merkeze girmişim. Tamam mı? Altılı masayı toplamışım.
Bizim hanım, bizim hanım kız nerede burada?
Hepsini tokatlayacağım. Bak şimdi.
Mesela şöyle.
Göstermelik yap bir.
Tamam, bir saniye, bir saniye dur. Hazır mısın?
Hazır mı?
Başla.
Ama biraz daha aşağıdan.
Kamerayı biraz silin.
Başta yüzüm
Biraz daha aç.
Kamerayı biraz silin.
gözükmesin.
O şey yaptı.
Odaklamayı...
Odaklamadı. Neyse. Of, bu sefer çok yakınlaştık kanka.
Burunlarımız değdi.
Hazır mısın? Hazırım. Bir, iki. Tamam, neye gülüyorsun?
İsmail'i gördüm güldüm ama. İçeride durun siz, rastgele yere oturun. Hiç fark etmez nereye oturun.
Oturmayacağız, ayakta duracağız.
Sen otur şuraya.
Ama seni yine kullanacağız başka biri olarak.
Ee, sen nasıl kullanacağız oğlum?
Kullanacağız derken kanka.
Kullanacağız kanka.
Bak bunda olmuyor kanka o hareket ya. Bu adama yakışıyor bak.
Ben sevmiyorum bu muhabbeti.
Gördün mü bak.
En erkek sensin, tamam mı? En erkek sensin.
Dur bir dur.
Sakın yapma. Çürür.
Baba ne yapıyorsun?
Diye vuracağım.
<laughs> Güzel vur ama.
Ya öyle yok, sert vurmayacağım. Sen orayı...
Şöyle, bak şöyle. Bir de vurmayacağım,
Yok kanka.
Sen
Şöyle gösterirsen şerefsizsin.
vurmayacağım, vurmayacağım. Vurmayacağım.
Gösterirsen şerefsizsin. Vallahi gösterme. Gö- gösterirsen buradan giderim. Vallahi giderim, gösterme.
Tamam, sen sağlam vurmazsan.
Ha?
Vuracaksın ya. Vur. Yani vuruyormuş gibi yap, bir de diğer taraftan sonra yap.
Yok.
Hoş geldin çiftçi Kemal. Çiftçinin dostu Kemal.
Ya!
<laughs> Yapmadan olmazdı.
Kaskımı geri verir misin?
Kaskımı geri ver.
Kaskımı geri ver. Validenle cima edeyim. Kırma velidi zine.
Kanka bağlamayla karşılayayım mı seni kapıda?
Yok.
Ya kanka niye ya? Of.
E beni sok o bağlamayı, tamam mı? Böyle iç üstüne otur o bağlamayı.
Ben de
Ya s*** lan.
Gay.
Ne yapıyorsun?
Bu hak ettiysen eyvallah.
Ben çok sinirlendiğimiz zamanlarda öyle böyle durumlarda. Ama bunun üstesinden gelmek için sakin kalmaya çalışıyorum. Yoksa ben İsmail'i... Şimdi...
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ne oğlum burun hali ha? Oğlum bu sonucun hali ne?
Ne diyor?
Saygılar başka.
Dayak yerken bile mütevazi. Dayak yerken bile.
Hayır, ben burada şoka girmişim. Ne olduğunu anlayamamışım. Saygılar başkanım diyor.
Gel gel, kirli donlarını çekmiyorum. Başkanım.
Başkanım.
Bu hal ne lan? Bu hal ne oğlum? Bu hal ne oğlum lan? Ha? He? Ne oğlum bu buranın hali? Ha? Oğlum bu sonucun hali ne?
Oha oha dur kamerayı dur.
O ne lan?
Çekirdek var.
<laughs> Botanik bahçesine geldim.
Dur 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 dur. Dur dur çekirdek var dur dur.
Pislik herif.
Ne konuştunuz? Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye bak bizden gizli iş yapmayın.
Hiç, hiçbir şey konuşmadım.
Sonra kurguda bir çıkıyor karşımıza oğlum video böyle miymiş?
Hiçbir şey konuşmadım.
Adamlar kurgu bir şey yapıyor böyle oluyor sonra.
Hadi gel. Sen uyu kanka. En çok sen benziyorsun.
Bu uyuyacak, sen Suriyeli olacaksın kanka. Ben de buna, biz bundan mesajlaşacağız.
Oğlum sen ol. Sen daha çok benziyorsun Afganlara.
Lan ne alakası var ya?
Şey yapalım.
Ben saçlarım kıvırcık. Hiç sen Afganlı gördün mü kıvırcık?
Kanka böyle Suriyeli mi olur Allah aşkına be?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Bebeğim.
Ben Samet'e niye eve kedi aldın diye sorduğumda şey bana tek verdiği şey cevap bu. Kanka kediler Kur'an'a basmıyor.
<laughs> Öyle bir şey demedim ya.
Dedim. Uyuyalım kanka artık ya.
Ya sen de geldin kanka.
Ben geldim uyuyalım. Oğlum bu ne lan? Burada bir sertlik var. Bu kim lan?
O ne lan?
Bisküvit.
<laughs> O ne?
Oğlum vurma.
Bu Suriyelilerin ne işi var burada oğlum?
Bisküvit paravla. Sen mi olsan Suriyeli?
Videoyu da izlesin.
Tamam.
Sen daha iyi yaparsın. Gel. <laughs> Hemen ikna oldu tamam duydunuz mu? <laughs> Arkadaşlar bakın videoları beğenmiyorsunuz, yorum atmıyorsunuz.
Ya yapma yapma amcık yapma.
Biz burada işkence çekiyoruz.
Lan sigara içeceğim.
Lütfen yorum atın ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bir like atın ya.
<laughs> Ya piç misin? Dur dur. Şu videoyu çekelim de bitsin.
Bir de şey, Reels videolarını da beğenin. Abone olun kanala.
Bak bak.
Hazır mıyız?
<laughs> İsmail diyor ki elimi yakma. <laughs> Ben böyle tutacağım diyor, elimi yakmaz.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? <laughs> Oğlum gülme.
Yeter yeter. Aa.
Uykum geldi İsmail.
Hadi gel kanka. Ulan lan. Lan ne oluyor?
Oğlum.
Abi Türkiye'nin nargile çok güzel. <laughs> Oğlum gülme ya. Zaten çok zor.
Kanka. Baştan çok komikti zaten o yüzden.
Oğlum lan, lan ne oluyor? Oğlum Türkiye'nin nargile çok güzel.
Birinci aşırı iyi bu arada. Hani
Birinciyi mi kullanalım?
Uykum geldi. İsmail uyudum ya.
Yok kanka gelecek.
Kanka o ne lan biz sertlik onu lan duman çıkıyor İsmail.
Lan!
Lan.
Lan!
Abi Türkiye'nin nargile çok güzel.
Oğlum o ne lan?
Ben çok seviyorum nargile.
Lan! Lan Suriyeli! Lan!
Kanka o ne lan biz sertlik onu lan duman çıkıyor İsmail. Tamam ben geliyorum bunlar düşünsün ben bir tuvalete gideceğim.
Cuma günü imana gelen videosu.
Tamam. Sen onları çek ben geliyorum.
İmana gelen adam.
Ben
Tamam tamam.
Afgan affetmeye bokunu ye.
bir tuvalete gideceğim çünkü. Gerçekten.
Çekiyoruz üç yönden falan uğraşıyoruz bu salaklarla.
Bize çok çekiyorsunuz kanka ya.
Ha neyi?
Video.
Ha evet.
Aynen.
Ben de nereden biliyorsun diyecektim.
Ne oluyor lan?
Sik! Şerefsiz seni. Orada kuş yakalamış herhalde bu. Oraya gidip duruyor. Kamerada belli oluyor mu?
İyi akşam mı? Çakmak vereyim mi?
Yo yakma.
Yapacağım tabii.
Yak o zaman.
Uf, yapacağım böyle böyle.
Yan o zaman.
Bakalım kanka, siz de dediniz ya biri kalsın diye.
Aha.
Siz dediniz diye yaptım ben.
Ben demedim. Ben demedim.
Allah Allah ya.
Tamam.
İyi mi? Gözüküyor mu?
İyi iyi. üç, iki.
Hazır mıyız?
Hazırım ben. Bastım.
Gibi mi?
Tamam. Yeter.
Yoksa daha böyle...
Yeter.
Bence gayet iyi.
Yok yeter.
Arkaya zaten müzik falan geldi.
Bakayım bir şeye.
Aynen arkaya müzik falan gelecek.
Sigara içebilirsiniz, ben kullanmıyorum. Birinin ağzına kalsın. Şey yapalım. Cuma çıkışı yapalım. <laughs> Nasıl fikir? Haftada bir gün. Hazır mısınız? Kanka öyle değil, öyle değil. Şöyle yap, omuzun gözüküyor. Aynen böyle sıkış sıkış giyiyorsun, hemen ayakkabı yukarı kaldırıyorsun sonra. At.
Tamam, tamamdır.
üç, iki, bir.
Hazır mıyız? Gibi. Tamam.
Olur.
Olur mu? Bence güzel. Oğlum. Aşkım bunu bırak. Nereye gidiyorsun sen? Sokakta seni yerler.
üç, iki, bir.
İsmail sen kapat.
Arkadaşlar bir günümüz böyleydi.
Tamam. Ya şu kapatsın artık ya, yeter.
Kapatmıyor ki.
Tamam kapatacağım oğlum. Bir sus oğlum.
Kapat kanka.
Hadi konuş.
Çeneni kapat. Arkadaşlar bir günümüz böyleydi. Reels videolarımızı bu şekilde çekiyoruz. Değişimler, kıyafet değiştirme. Video da bu kadardı. üç random bugün de bitti.
Bu sefer de komple bir sustuk değil mi?
Ben merak ettim ne diyecek diye.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an en son videomuzda çektiğimiz e, kısımdayız. Güzel videolar oluyor genelde. Eğleniyoruz gördüğünüz gibi. Sizler de buna şahit oldunuz. Umarım diğer videolarımızda, diğer Reels videolarımızda sizleri de aramızda görürüz. Like'larınızı, yorumunuzu alırız. üç random bugünkü videosu neydi abi? Reels videolarını nasıl çekiyoruz? Ve videomuz bitti. üç random.
Bugün de kapandı.
Benim sözümü çaldı, ben söyleyemedim.
Tamam bir daha bir daha o zaman bir daha yapıyorum. üç random.
üç random.
Bugün üç random.
Bugün de bitti.